Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Akdeniz'de Suriye kaynaklı petrol kirliliğine karşı başlatılan deniz operasyonlarının sona erdiğini duyurdu. Temizlik çalışmaları kapsamında ise yirmi bin kilometre kare deniz yüzeyi tarandı. Doğu Akdeniz'de Suriye kaynaklı petrol kirliliğinin ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı teyakkuza geçmiş, bölgeye anında müdahale etmişti. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü tarafından işletilen Nene Hatun Acil Müdahale Gemisi'nin ardından Seyit Onbaşı yakıt toplama gemisi de İstanbul'a dönüşe geçti. Yetkililer özel römorkörlerinde çalışmalarını bitirdiğini bildirdi. Böylece petrol kirliliğine karşı Akdeniz'de başlatılan deniz operasyonları sona ermiş oldu. Çalışmalar kapsamında toplam yirmi bin kilometre karelik alan taranırken tüm bölge İHA ve helikopter vasıtasıyla havadan gözlemlendi. Öte yandan Tekirdağ Udem'den İskenderun Limanı'na getirilen bariyerlerden bin seksen iki metresi temizlik çalışmalarında kullanıldı. Gemi trafik hizmetlerince bölgedeki üç yüz otuz beş gemiye kirlilik hakkında sorgulama yapıldı. üç yüz otuz gemi kirlilik olmadığını raporlarken beş adet gemi kirlilik ihbarında bulundu. Koordinatlarda yapılan deniz yüzeyi taramasında kirliliğe rastlanmadı. Mücadele çalışmalarına Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ve Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yetmiş altısı deniz, elli ikisi kara personeli olmak üzere toplam yüz yirmi sekiz personel katıldı.